Abicim sen niye ışıkları yakmıyorsun ya? Bir de bize diyorlar kural bozuyorsunuz diye. Adam ışıklarını yakmadan ilerliyor orada. Sonra da çarpınca bana ceza kesiyorlar. Ya siz Amerikalılar yok mudur? Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı kaldır Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber American Truck Simulator iki demeyeceğim. Yine iki geliyor aklıma. Niye bilmiyorum ama A T S'nin beşinci bölümüyle karşınızdayım. O dediğim işi hemen kaptım. Ardı ardına çektiğim için hemen işi kaptım. İşimiz hazır. Arabamı da çektim. Şöyle şu aynayı da açalım. Sizin için e, iyi olacaktır bu olay. Benim açımdan biraz rahatsız ediyor tabii ki de. Bir de sıkıştırıyor kameramı vesaire. Oraya araya sıkıştırmak zorunda kalıyorum kendimi. Şuraya gireceğiz. Abimiz daha gelmiyor. Biz çıkalım. Hop. Dan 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 dan. üç yüz yirmi kilometrelik bir işim var. Hemencik alıp gideceğim o işi de. beş saat yedi dakika diyor. Audi. Tut. Tırmızı şekil ama. Şu sağ aynadan iyi gözüküyor. Uyku mu varmış? Hadi. Bu kötü oldu ama. Bunu bilmeden işe girdim. İşi teslim edene kadar da inşallah bir şey olmaz. Gözlerimiz kapanma vesaire olayları. Buradan sağa gidecekmişiz. Yani biraz dışarıdan mı kullanalım diyecektim ki çok uzun uzadıya gidiyoruz. Abicim çarpmayalım sana, ilerlesene. Çıkıyorum, kimse yokmuş. Tır geliyor üstümüze üstümüze doğru. Tamam, artık tırımız olduğu için direkt kamera açılarını ayarladıktan sonra sabit kalıyor gördüğünüz gibi. Öyle bir rahatlığı oldu. Az önce teslim ettiğimiz tarafa gidiyoruz işin. Yine o dalgalı yol. <clears throat> Yoruluyoruz. Haklısın. Abo, gözlerimiz kapanmaya başladı. Bu kötü oldu daha şimdiden. İşi ne zaman istiyorlar bir bakayım şöyle. Dinamit taşıyoruz. Vay be. <laughs> Teröristler falan mı çalışıyoruz? Hayırdır abicim. on altı ton Santa Cruz, Santa, Santa Cruz'a götürmemiz gerekiyor. Santa diye okuyasım geliyor. Perşembe gününü bekliyorlarmış. Bugün de çarşamba. Uyursak ölürüz. Uyum-, uyuyamayacağız. Gittiği yere kadar gidelim bakalım, zorlayalım durumları nasıl olur. Şöyle radarı bir kapatsam mı diyorum. Siz ne diyorsunuz? Şöyle bir kapayalım radarımızı. İçeride radar var zaten. Evet, Peterbilt satış olayına geldik. Keşke, gerçi açık değil mi bu haritada? Açık sanırsam.
Şuradan kendi şeridime geçeyim akıllıca bir şekilde. Kırmızı düz gideceğimiz için frenleyelim. Sesi iyiydi orada. Ambulans da var. Evet, yoruluyorum. Motor niye kapandı? Debriyajdaydı ayağım. Hızlan hızlan. Direkt sekize alacağım seni. yedi ile uğraşmak istemiyorum. Hadi abi. Hadi burada kırk sekizmiş hız limitimiz. Biz kaçta gidiyoruz? Aa, kilometre olarak göremiyorum tabii ki de. Küçük bir şekilde yazıyorlar mı acaba? otuz beş derece sıcaklık var şu an dışarıda. Acayip sıcakmış. Bakersfield'e girişimizi yaptık. Bu kadar mı yakındı yol ya? Gerçi çıkışımızı yapıyor da olabiliriz. Bye bye demesi gerekiyor buralarda. Abicim sen niye ışıkları yakmıyorsun ya? Bir de bize diyorlar kural bozuyorsunuz diye. Adam ışıklarını yakmadan ilerliyor orada. Sonra da çarpınca bana ceza kesiyorlar. Ya siz Amerikalılar yok mudur? Hep giydiriyorsunuz bize. Bu arada uykusuzluktan ceza yemeye de başlayacağım yakında. Kestirsem mi bir yerlerde? Burada zaten kestirecek bir yer yok da. Her türlü paya, para kaybettirmek istiyorlar bana. <clears throat> Burgercı abim nasıl gidiyor işler? Herkeste bizim tır var. Herkes maşallah yeni göç etmiş gibi buralara. Herkesin parası yok. Minimumla başlamışlar. Bizim gibi. Hızlan hızlan yokuş aşağı. Kimse olmasın, hemen çıkıp gitmek istiyorum. Harika. dokuzuncu vites. Benzinimiz de orta düzeyde şu anda. Ee, beş yüz yetmiş üç kilometre benzin kalmış. Ve o ne yapıyor? iki yüz seksen litre mi? iki bin yedi yüz mü yoksa acaba? dörtlü rakam var gibi de gözüküyor orada. Neyse öğreniriz. Bir litre depomuz şey benzin almayı da bir kere görelim. Hız şu an seksen dokuzmuş buradaki sınır. Ben kaçta gittiğimi göremiyor oluşum çok kötü. Sanırsam daha fazla gidiyorum. Yo elli, elli beş mil ile gidiyormuşum. doksan kilometreymiş o da. elli beş mil doksan kilometre. Yani ne yapıyor? ikiye çarp yüz on çık yirmi. Hmm, küçük rakamlarda öyleymiş hesap. Hop, dur dur.
Ah. Üçlü ayak yaptım. Çıkıyorum ben. Bu tarafa dönecektim ben. Niye o tarafa açmışım? Oo, klasik. Abicim sen bekle. Banka soyacaksan da bekle yani. Yapacak bir şey yok. Kaza yapmayalım şimdi durduk yere. Ya şöyle bir şey olsaydı keşke. Bazen bize çarpıyorlar ya yanlışlıkla. Niye biz hep hatalı gözüküyoruz onu anlamıyorum ama bazen kesinlikle bize çarpıyorlar. Ve orada bize para gelmesi lazım bence. Değil mi? Böyle bir sistem olması gerekiyor yani. Normalde gerçek hayatta nedir durum? Bize çarptıklarında biz öd-, yani onlar ödüyor. Biz çarparsak biz ödüyoruz masraflarını vesaire. Neyse artık masrafı. Ama burada o olayı yok. Ki yapmaları gerekiyor bence. Gereken bir olay bu. Herkes ışıklarını açmaya başlamış. Ben şöyle patfarniyi açayım. <clears throat> Buralarda elli beş mile kadar çıkabileceğim. Rahatım. Daha biz elli mil civarındayız ve o da seksen kilometre yapıyor. Dam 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 dam. Ne kadar yol kaldığını şöyle değiştiriyorduk eskiden içerideki menüyü. Ne değildi? O. Hmm, bu da değil. Bu K ne yapıyor? Bu da değil. Bunu da çözemedim. Lan garaja gittim G'ye basarak. F'ye basarsam araçtan iner miyiz? <laughs> G T A beşteki gibi atlıyormuş arabadan. Da ray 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 ray. Ha tamam, I harfiyle değiştirebiliyormuşuz. I harfi yani. Uykum var. Anlıyorum. Şöyle yolumun ne kadar kaldığını görmek istiyorum. Hop, ileridenmiş. Kimse yoktur inşallah. Ha, bu taraf kapalıymış, harika. Böyle çıkayım. Bayağı geniş çıktım. Aşırı derecede. Hızlan hızlan hızlan. yediye alayım hatta, birazcık daha iyi hızlanasın diye. Tamam, işte bu be. Harika. Her şeyi ayarladık vallahi. Tam takım oldu şu an. Benzin arada bakarız zaten. Hızımız da öne göre, ona göre bakarak devam edeyim. Ceza yemeyelim. Paramız az zaten. Para biriktirmeye çalışıyoruz. İyice karardı hava. Işıkları açalım. Uykusuzluktan ceza yemediğime göre başka yerden ceza yemem zaten. Huron keşfedildi. Evet, yirmi tane, e, ilçe keşfettiğimizde bir başarım kazanacakmışız. Şu an maksimum hızdan daha hızlı gidiyorum.
<clears throat> Vay, rüzgar gülleri. En sağlıklı elektrik bu ya. Rüzgardan, doğadan alıyorsun. Tabi doğadan göle sokup da yapanlar var. O tabi o kötü yani. Nehri kurutuyorlar böylece ama burada rüzgar yani. H E S'ti değil mi diğeri? Öyle bir ismi vardı sanırsam. Hidrolik elektronik santral. Evet, hatırladım. Hop, yüz dört. Polis karşı şeritten görmüyor. Polis de bazen yakalıyor radarda. Ama bazen. Çok yakınken mi bilmiyorum. Yanından geçtiğinde mi yoksa. Bazen yakalıyor çünkü bazen de yakalamıyor. Anlamış değilim yani. Evet, gelmişiz bile. Şuradan girelim bakalım. Dun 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 dun. Şöyle uzun farları da açayım. Hatta yediyi alayım ben şunu. İş bulma. Değil mi? Ya şirketmiş burası. Kimse yok buralarda. Dışarıdan daha bir şey gibi duruyor. Daha bir aydın dur gibi duruyor. Aydınlıkmış gibi. Dışarı çıkınca ama içerideyken daha karanlık. Tamam, geldim zaten. Şurada yükümü teslim edeceğim. Sonra rahatız, uyuyoruz bir kenarda. Arabanın içinde uyuma olayını da yapsalar artık. Yani istediğimiz yerde uyuyabilelim. Park alanlarında değil de. Abicim şu zoru seçelim. Hmm. Aa, sızdık mı? Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Son dakika artık, dur. Süper. Vitesi de gösteren bir olay varmış. Küçücük bir şekilde orada. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Bana gözüküyor oradan. Artık şunu kapatayım. Park alanımızı nerede nasıl yapacağız? Hop, sorry sorry sorry. Tamam. Ney? Burası kapalı falan mı? Arkası mı? Ya. Kaykaycılar gibi kayıyoruz şu anda. Tamam. Kurtardık. Sonunda kurtarabildim. Kapatayım artık şunu. Lanet bir yermiş burası kesinlikle. Çok daha dikkatli gelmek lazım buralara. Hmm, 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 hmm. Sızıyorum, sızıyorum. Dön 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 dön. Ya orada kaçırmasaydım daha iyi olacaktı.
Dön gidebildiğin kadar. Sonra az ileri al, toplayacağım seni zaten. Tamam. Böyle iyiyiz şu anda. Birazcık daha. Okey. Tamam be, oradan çıktık ya, hele şükür. Çok iyi. Like a boss başarımı kazanılmış. İyi, üç yüz dolar fazla bir masraf değil bizim için. Evet, öylece on dört bine katlamış olduk. Ee, işçi almak tabii ki de ilk başta acayip zor olacak. Şöyle bir garaj mı bakayım ben? Ee, şirket yönetimi. Bir tane garajımız olacak şu anda. O da Las Vegas'ta ve bunları açabilmek için, geliştir diyebilmemiz için yüz seksen bin gerekiyormuş. Ondan sonra işçiler alacağız ve yani bize aşağı yukarı üç yüz bin dolar en az gerekiyor. Bir sonraki işçiyi alabilmemiz adına. İşçi ve tırı da alacağız çünkü. İyi de gideceğiz yani, bakalım. Belki de video dışı birkaç geliştirme yapabilirim. Birkaç işçi alabilirim. Çalışarak, kasarak eski zamanlardaki gibi. Ama bakalım tabii ki de. Onları yorumlarla bana belirtmeyi unutmayın. Nasıl gidiyor? İyi mi gidiyoruz? Kötü mü gidiyoruz? Sıkılıyor musunuz? Eğleniyor musunuz? Ona göre ben gidişatı değiştireceğim. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.